Şimdi Türkiye'nin tabii bu seçiminin tarihi olduğu ortada. Açıkçası Türkiye'de son yıllarda seçimler hep önemliydi ama bu defa 16 Nisan referandumuyla kabul edilen Cumhurbaşkanlığı sistemine göre bir Cumhurbaşkanı seçilecek ve yeni bir kamunun yeniden yapılandırılması hamlesine şahit olacağız. Türkiye'de eski sistemin aktörlerinin tasfiye olduğu bir süreç yaşayacağız. Burada sanki bazı siyasi aktörler bu son şansımızdır psikolojisine girdiler. Dolayısıyla bu çerçevede bir sanki yaklaşım var. Sayın Abdullah Gül açısından baktığımızda 2013'ten itibaren aslında Abdullah Gül'ün AK Parti ile olan yolları, Sayın Erdoğan'la olan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan yolları ayrıldı. Hatırlayacaksınız Gezi olaylarından itibaren birçok kez açıkçası Abdullah Gül farklı yorumlarda bulundu. Kendisini farklılaştırdı. 17-25'te farklı bir pozisyonda durdu. FETÖ ile mücadelede gerekli desteği verdiği söylenemez. Şimdi tabii bütün bunları değerlendirdiğimizde Türkiye'nin yaşadığı türbülansa verilecek olan cevapla ilgili olarak da Sayın Abdullah Gül başka bir yerde duruyor.
Yani açıklamalarında ama vurgusu hep öne çıktı bu sözünü ettiğiniz.
Evet, yani burada çok net bir pozisyon koyması gerekiyordu. Yani kendisinin beraber hareket ettiği arkadaşlarının ciddi bir meydan okumayla karşı karşıya kaldığı, Türkiye'ye dış menşeli operasyonların yapıldığı bir dönemde amalı cümleler değil, çok net cümlelerle destek vermesi gerekiyordu.
Evet, böyle değildi.
Yani mesela dinlemeyle ilgili bile hatırlarsınız belki, yani benim dinlemeyle ilgili bir derdim olmaz, saklayacak bir şeyim yok anlamında sözler sarf etti. Şimdi bunlar şunu gösteriyor, yani 2013'ten itibaren Sayın Abdullah Gül'ün başka bir perspektifi var. Türkiye'nin gittiği yerle ilgili olarak başka bir okuması var. Ve AK Parti'den bu anlamda gittikçe bir ayrışması var. Yani bugün itibariyle aday olsa da olmasa da hani bunu bir kenara koyamayız öncelikli olarak. Ama tabii aday olması başka bir şey anlamına gelir. Başka bir siyasi rekabetin içerisine girmesi anlamına gelir. Söyleyeceği sözler, yapacağı eleştiriler, AK Parti'nin geldiği yer ve Türkiye'yi getirdiği yerle ilgili oldukça eleştirel sözleri vardır muhtemelen. Aday olması durumunda bunları duymuş olacağız. Fakat kendisini ayrıştıran konumunu her halükarda sürdürecek gibi görünüyor. Benim az önce söylemiş olduğum, o zaman ben çıkmıyorum, benim adayım da Erdoğan'dır açıklaması yapmasını beklemiyorum ama yaparsa da herhalde AK Parti tabanı mutlu olur.
Anladım. Ben şunu paylaşabilir miyim?
Bize de sürpriz olur.